Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Çok şükür bugün çok güzel bir hava var arkadaşlar. Keşke hep böyle olsa. Vallahi bu kışın gelmesini hiç istemiyorum. Evlatları da saldım bahçeye biliyorsunuz. Sabah ilk iki saat İzabel'i salıyorum sabah erken saatlerde. İzabel'le süslü geziyor. Ondan sonra cumada diğerlerini sırayla salmaya başlıyorum. Gene benim başladı mı aslanlarım bakayım. Aha! İzabel! Hemen gene gaza geldi benim kızım. Ayıyla Ala da beni üzmedi biliyorsunuz. Dün biraz korkuyordum atlarlar Allah korusun diye. Ee, yuvasını da kulübesini de biraz böyle çektim arkadaşlar. Telin dibinden aldım onu. Biraz daha bu tarafa aldım. Demişsiniz ki ayı o kulübeye zor giriyor diyor. Arkadaşlar biraz zor giriyor da giriyor yani. İçinde rahat yatabiliyor. Sadece giriş kısmı biraz dar o kulübenin ama içi geniş yani. Bunu zaten önceden yaptırmışım ve o diğer yuvalardan daha iyi. Mesela şu şilanın oradaki yuva çok dandik. O soğuk alıyor her yerden. Bu almıyor. O yüzden bu daha iyi arkadaşlar. Ellemeyeceğim bu kulübeyi. Ala da keza aynı şekilde o su tankına girerken ufak bir zorlanıyor da e, bu kulübeyi alaya vereceğim. O su tankını da böyle çekeceğim. Ondan sonra o sorunu halletmiş olacağız. Bugün de sabah gittim otogara. Sağ olsun Giresun'dan Baki Keser abimiz, Nefes Nakliyat diye de bir nakliyat firması var sağ olsun. Bizler arkadaşlar bir jeneratör, köpeklere mama, fındık, bir sürü şey gönderdi. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun. O da beni yakından seviyor, takip ediyor. Biliyorsunuz bizim çiftliğimizde elektrik yok arkadaşlar. Yani ne kadar zorlandığımı ben sizlere yansıtmıyorum ama emin olun ne sıkıntılar çektiğimi bir Allah biliyor. Bir de ben. O da benim bu durumumu görünce biliyorsunuz kafeslere falan da kaynak yapamamıştık. Hepsi kalmıştı ya. O yüzden bizlere bir jeneratör göndermiş. Şimdi birazdan onları size göstereceğim. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Karam kızım. Ne oldu bakalım? Raşan'ın da bugün doğum yerini yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ee, çarşıya gittim ben o güvercin kümesi için şey aldım. Köpük aldım. Biliyorsunuz delik yerler vardı. Herkes bana demiş oraları kapat diye. Sonra dedim oraya köpük alayım ben. Köpük dedim iyi. Bugün de tadilata devam edeceğim. Güvercin kümesinin ufak detaylarını da yapacağım. Ondan sonra orayı da kireçle boyamayı düşünüyorum. İsterseniz de bugün tadilat videosunun devamı gelecek. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi gelin yavaştan şu eşyalarımıza bakalım. Sizler de o sırada beni kırmayın. Destek olmak için şu videoyu beğenirseniz, abone olup bildirimleri açıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sizlere teker teker göstereyim. En başta şöyle bir jeneratör. Bu ufak jeneratör, yalnız onunla da konuştum. Kaynak yapar mı bilmiyorum. Çünkü bende de üç K V bir jeneratör var. Fakat o kaynak makinesini ısıtmıyordu arkadaşlar. Yani o yüzden de kullanamamıştık ama o kendisi kullanmış bunu. Benim dedi kaynak makinesini ısıttı dedi. Sağ olsun, çok teşekkür ederim.
Bu jeneratörün avantajı da şimdi arkadaşlar bu ufak olduğu için çok az benzin yakıyor. Şimdi bu jeneratör kullanması öyle kolay değil. Örnek bende var jeneratör biliyorsunuz. O jeneratör bir saatte yaklaşık üç litre benzin yiyor. Zaten benzinin litresi kırk lira. dört, sekiz, on iki yani bir saatlik maliyeti bana yüz yirmi T L oluyor. Yani bunu benim o yüzden yakabilmek mümkün değil günlük. Yani cep dayanmaz buna. Bu da saatlik yaklaşık olarak sıfır nokta seksen benzin yiyormuş yani bir litre bile değil. E günde de kullanacağım en fazla iki yüz saat. O yüzden bu benim için gerçekten çok güzel oldu. Şimdi ilk olarak bunu bir çalıştırıp denemek istiyorum da bakalım nasıl performansı var. O bana fişini söylemişti, bunun fişi farklı diye. Ee, şimdi anladım fişinin farklı olmasını. Bakın şu fişlerinde demir var, görüyor musunuz? Buna ince priz yaptırmamız lazım. Normal priz olmaz buna. Demek ki bunu demek istemiş o. Şimdi anladım. Şimdi şunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Gençler bir müsaade edin bakalım. Yalnız sesi çok güzel. Çok az bir sesi var arkadaşlar. Şuradan bu şekilde gücünü asıp kısıyoruz. Yani benim o diğer jeneratörde bir ses var. Emin olun evin içinde yatamıyorsunuz. Bunun sesi çok az. Şimdi ben bunu nasıl kullanırım biliyor musunuz? Buna böyle on on beş metre bir priz yaptıracağız. Bunu ta bahçenin bu ucuna koyacağız. Oradan da eve bağlayacağız. Yani evde telefonları şarj etmek için, televizyon izlemek için e, birebir en azından bahçedeki ispiralle kesilecek yerleri keselim bakalım. Kaynak makinesini ısıtacak mı? Onu bilmiyorum. Onu da göreceğiz. Vallahi bu bizim için çok güzel oldu. Abi tekrardan çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Şimdi gelin arkadaşlar diğerlerine bakalım. Bunları bana otobüsle gönderdi arkadaşlar. Gittim otogardan teslim aldım. Geçen güvercinleri de öyle almıştım. Sizler de eğer ki bana bir şey göndermek isterseniz otobüsü tercih edebilirsiniz. Oradan gidip aldığımız zaman daha uyguna geliyor. Çünkü örnek veriyorum, sadece sen şunu kargoya vereyim desem bu yaklaşık yirmi, yirmi kilo var arkadaşlar. Buna sadece kargo ücreti emin olun bin liraya yakın çıkar. O yüzden otobüsle çok daha iyi oluyor. Yani üçte bir fiyatına geliyor neredeyse, bu kadar malzeme için konuşuyorum. Şimdi bu kutudan devam edelim. Bundan sonra aslında öyle bir video konusuna başlasak mı? Takipçilerimizin, sevenlerimizin bize gönderdiği hediyeleri kutu açılımı yapıyoruz diye. Bence çok güzel bir seri. Yani bugün ne gönderdiğinizin kıymeti yok arkadaşlar. Önemli olan bir kağıt parçası bile olsa bana verdiğiniz değeri göstermek, o kıymeti göstermek. Çok teşekkür ederim herkese. Eğer ki öyle bir seri isterseniz onu da yaparız. Dur bakayım süslü. Şimdi bunu da açalım arkadaşlar.
Dur. Şimdi burada da ay abim benim, adamın dibi ya. Bak ne göndermiş. Bu bana demişti telefonda, Giresun'un özel bir pastası var, daha önce ondan yedim mi diye. Yemedim abi demiştim. Onlardan göndermiş işte macunlu pasta. Durun bakayım, hemen çocuklar da kokusunu aldı ya. Aha şöyle iki tane macunlu pasta göndermiş. Herhalde bunu enerji versin diye mi gönderdin abi bana? Çok sağ ol vallahi, çok teşekkür ederim. Birazdan bir tadına bakacağım, çok merak ettim, İlk defa yiyeceğim. Buradan da Giresun'a selam olsun. Ondan sonra o demiş kuru kuru gitmez. Şöyle de bana sodalar yollamış. Çok teşekkür ediyorum abi. Kesene bereket. Ondan sonra cima durun bakayım kızım. Bir müsaade edin. Burada ne var? Ha bak bunu şey göndermiş bana bak. Ben de hep bunu merak ediyordum arkadaşlar. Böyle sağda solda karşıma çıkıyordu. Bu Karadeniz'in kendine özgü bir simidi var. Bu Giresun simidiymiş herhalde. Bu susamsız oluyor. Yaklaşık da herhalde yarım kilo göndermiş. Şöyle çok sağ olsun. Ama şimdi tek başıma tadım yapmak olmaz. Evlatlarla yapacağız. Durun bakayım, merak ettim bunu. Vallahi çayla süper gider. Al işte. Al bakayım bir şekilde de. <laughs> Evlatlar bayıldı. Al. Al şunu. Heh. Çayla süper gider arkadaşlar. Vallahi çok güzelmiş. Dur aşağıya vermemek olmaz. Al bakayım kızım. Kim kaldı? Tayfun gel. Al. Dur İzabel dur. Al tamam kızım al. Vallahi evlatlar bayıldı arkadaşlar. Harbiden çok güzelmiş. Şimdi bunu da kaldıralım. Birazdan bir çay koyacağım. Bir çayla bunu yemem lazım. O poşetin hepsini yerim ben. Bunları da kaldıralım. Evlatlar bunun tadını aldı ya, şimdi rahat bırakmaz bizi. Şimdi sıra geldi çuvala. Benim de bir uyum var. Şöyle bağlı şeyleri açamıyorum arkadaşlar. En iyisi keseyim şöyle. Şimdi <coughs> burada ilk olarak ha şeyleri göndermiş bana. Abim adamsın. Vallahi billahi adamsın. Geçen demiştim ya. Civcivler demiştim o suyun içine giriyor. Aha bana böyle civciv sulukları göndermiş. Görüyor musunuz? Hem de kaç tane abi maşallah kaç tane gönderdim böyle. Durun bakayım gençler. Dur süslü müsaade et. Bir, iki, Üç. Dur bakayım. Bir de bu. Bu. Bunun altı yok herhalde. Herhalde yedek herhalde bu. Bunun altı yok çünkü bu yedek. Vardı onun da kendi tavukları var, koyunları var, inekleri var. Birçok hayvanı var. İnşallah bir gün nasip olursa ona da dedim. Çiftliğe birini ayarlarsam onun yanına bir ziyarete gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada sadece bizi de düşünmemiş arkadaşlar. Evlatları da şöyle on beş kilo bir mama göndermiş. Durun bakayım gençler. Bunu akşam yiyeceğiz, tamam mı? Akşam. Bir müsaade edin. Aa, şöyle gördüğünüz gibi on beş kilo da bir mama göndermiş. Sağ olsun, var olsun. Akşam ziyafet var gene bebekler. Ondan sonracığıma bak, geldik işin en güzel kısmına. Bunların hepsi hikaye diyecekmişim tabii esprisine de. Geldik en güzel kısmına. Dedi kardeşim dedi ne istiyorsun Giresun'dan? Abi dedim ne isteyeyim oradan dedi. Bana fındık gönder. Tamam mı? Fındık çok canım çekti. Şimdi Karadeniz'den gelen fındık ayrı olur arkadaşlar. Aa şöyle bir sürü de fındık göndermiş. Sağ olsun, var olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Durun bakayım, dur, fındıklarımı bırakın, onlar benim. Siz mamanızı yersiniz. Fındıklarımı kimse ellemesin. Şu fındıktan bir tane yiyin bakayım nasılmış tadı. Aslında çiğ fındık, ben çiğ fındığı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle yaprağı üstünde oluyor ya. Oo, vallahi süper. Vallahi billahi süper. Abi bak unuttum senden, keşke bir orijinal çay isteseydim ya. Vallahi bir çay gönderseydin bana orijinal. Hiç aklıma gelmedi. Karadeniz'deki orijinal çayla marketteki satılan ayrı değil arkadaşlar. Size markette çayın tozunu veriyorlar. Karadeniz'de böyle yaprağıyla içiyorsunuz. Daha lezzetli, daha güzel. Hiç aklıma gelmedi. Ben birazdan videoyu kapatınca bu fındığın hepsini yerim herhalde arkadaşlar. Vallahi fındık çok güzelmiş. Tadı damağımda kaldı. Kusura bakmayın, sizin de canınızı çektiriyorum ama yakınsanız. Buyurun gelin yeriz arkadaşlar hep beraber. Benim kapım gönlü güzel olan herkese açık. Şimdi bunu da böyle kaldıralım. Malzemeler bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrardan kendisine çok teşekkür ediyorum. Giresun'dan Nefes Nakliyat Baki Keser abim. Allah'ım işini gücünü rast getirsin. Giresun'dan takipçilerimize sesleniyorum. Eğer ki nakliye işiniz varsa Nefes Nakliyat'ı tercih edin arkadaşlar. Bundan sonra orası da bizim mekanımız. Haberiniz olsun. He kızlar, mamayı yiyecek misin bakayım sen? Hemen bak köpekler de mutlu oldu, görüyor musunuz? El aşağı. Şimdi bunları ben bir kaldırayım da arkadaşlar. Şu civcivlerin suluklarını bir koyayım. Bu civciv suluğu da bana çok iyi oldu. Çünkü içine girip duruyorlardı. Ben de tavukların büyük suluğunu koymuştum da.
O da çok yer kaplıyordu. Ondan sonra çarşıya gidip şu jeneratöre bir priz yaptırmam lazım arkadaşlar. Çünkü o gördüğünüz yerine normal priz olmaz. Bir daha bir bakayım da buna ince olacak. Böyle tıraş makinelerinin ince kafalı prizleri var ya, ince oluyor, kalın değil. Onlardan olduğu zaman buna girer. Yalnız bu benim için çok iyi oldu. Vallahi billahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ne zorluklar ne sıkıntılar çekiyorum. Tabii ben hepsini size yansıtmıyorum. Yani yansıtsam her videoda üzülmemiz lazım. Hani ben bu kadar zorluk yaşasam da gene sizlerle mutlu olmaya çalışıyorum. Dertleri kafamda büyütmemeye çalışıyorum. E sizler de bana böyle kıymet verdiğiniz zaman, destek olduğunuz zaman gerçekten bana bir umut oluyor. Çok teşekkür ediyorum yani. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir de şurada şuna değineceğim. Ee, bazı arkadaşlar son zamanlarda böyle biraz e, hadsiz yorum yapıyorlar. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Dur Raşa, ne oldu kızım, ne oldu? Şimdi son zamanlarda çok tavuk ve güvercin videosu paylaşıyorum ya. Bazı arkadaşlar laf et. Hayır kızım, durun bakayım, kavga etmeyin. Ee, köpek videosu niye çok paylaşmıyorsun diyor. Arkadaşlar şimdi ben güvercinleri yeni, tavukları yeni almışım yani. E yeni aldığım için şu anda aklım benim sürekli onlarda. Onlara yeni bir yer yapayım, yeni bir yer inşa edeyim. Ayrıca ben bunu seviyorum kardeşim. Sen beni seviyorsan beni takip et. Beni seven adam ben ne yaparsam yapayım izli, izler zaten. Destek olmak ister zaten. Ben kendim günlük hayatımda ne yapıyorsam onu paylaşıyorum. Yani yanlış anlamayın. Ben milleti eğlendirmek için burada bir şeyleri yapmıyorum. Kendim neyden mutluysam o şekilde ben videolar çekiyorum, paylaşıyorum yani. Bugün beni sevmeyen izlemesin zaten. Beni seven adam sadece kendimi de çeksem izler, tavukları da çeksem izler, güvercin de çeksem izler, civcivi de köpeği de izler, eşeği de izler. Yani neymiş? Bir de saygısızca yok takipten çıkıyorum. Çık kardeşim. Ben de sana çok meraklı değilim yani. Sen zaten beni sevmiyorsan beni takip etme. Benim çok büyük bir abone hevesim olsa ben bu kanalı açmazdım zaten, birinci kanaldan devamlı video atardım. Benim orada bir buçuk milyon takipçim, beş yüz milyon görüntülenmem var. Demek ki anla ki bu adamın çok ta- takipçi hevesi yok böyle. Sadece kendini gerçekten seven sayan insanlarla bir arada olmak istiyor bu adam mantığıyla bir düşün. Ona bir kafanız bassın. Ondan sonra beni takip edin. Beni bir gün izleyeceksen, başka zaman izlemeyeceksen bana abone olma zaten. Beni devamlı takip edecek insanlar abone olsun. Benim yaptığım her işi sevecek, sayacak insanlar abone olsun. Yoksa abone olmayın arkadaşlar. Hani herkese saygı duyuyorum ama bazıları böyle hassizce biz seni köpekler için takip ettik. Yok takipten çıkıyorum. Çık kardeşim, ben çok affedersin, ben de çok da bir tarafımdaydı yani. Köpekler için takip ettiysen e ben bu kadar köpeğe bakıyorum. Rızkımı kazanıp onların karnını doyuruyorum. Hayırdır? Güvercinlere tavuğa baktım diye ben onlara bakmadım mı da konuşuyorum. He, onlara ben gene bakıyorum, sahip çıkıyorum. Hep boş muhabbet. Benim kimseye eğlendirecek halim yok. Eğlenmek istiyorsanız gidin film izleyin. Ben burada benim günlük hayatımı paylaşıyorum kardeşim. Kimseye benim bir şey kanıtlayacak halim de yok. Beni gerçekten seven sayan insanlara buradan selam olsun. Ben sadece beni seven sayan sürekli takip edecek insanlarla buna devam edeceğim.
Ben neye heveslendiysem onun videosunu paylaşırım. Ben zaten izlenmek için yapsam eski videolarıma dönerim arkadaşlar. Doğru değil mi? Ama ben şu an neyle mutluysam onun üstünde gidiyorum. Şu anda çiftlik bana huzur veriyor. Yeni hayvanlar, bir çiftlik hayatı, farklı hayvanlar bana huzur veriyor. Mutlu oluyorum. Bu yolda da devam ediyorum yani. Neyse, kafanızı çok şişirmeyeyim. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan Baki Keser abime çok teşekkür ederim. Rabbim işini gücünü rast getirsin. Sizler de bana hediye göndermek isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.